Kuba Mescidinden selamünaleyküm Allah'ın güzel kulları. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Kuba Mescidini Medine-i Münevvere'yi ilk geldiğinde inşa ettiği mescittir. Takva üzerine yapılan bir mescittir burası. Ee, zaman zaman Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu mescide cumartesi veya pazartesi günleri gelir. Burada namaz kılar ve bu mescid içinde kim geldiğinde iki rekat namaz kılarsa e, Allah ona bir e, umre sevabı verir dediği mescittir burası. Kuba. Ve burası aynı zamanda e, İslam'ın ilk mescididir. Yani Mekke-i Mükerreme'de Kabe var. Kabe'de namazlarını kılıyordu Peygamberimiz. Medine-i Münevvere'ye geldiğinde de ilk inşa ettiği mescit burasıdır. Burada kalıyor. Ve ilk inşa ettiğinde özel bir şey göstereceğim size. E, mihrabının olduğu nokta doksanlı yıllarda bu eski mescit yıkılıp yerine bu yeni mescit yapılınca mihrabının olduğu yer belli olsun diye bizim Türk firmaları yapmış burayı tabii ki. İnşaat firması yeri belli olsun diye buraya noktayı koymuş. Bu noktanın olduğu yer Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat mihrabının namaz kıldırdığı yeri. Oo, burada da bak güzel bir işaret kızımız var. İki kardeş maşallah babasının yanında duruyor. E, ta bu nokta e, Peygamberimizin bizzat bulunduğu noktanın olduğu yer. İşte e, iki cihan serverimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam burada iki hafta kadar kalıp e, bu inşaat şey mescidi yaptıktan sonra da Medine'nin merkezine gidiyor. Giderken de zaten Cuma ayeti nazil oluyor Ranuna Vadisi denen bölgede ve İslam'ın e, tarihinde ilk olarak Cuma namazında Peygamberimiz orada kıldırmış. Ne dedim? Bu mescit e, Kuba Mescidi. E, bu hadis-i şerifinde de kim evinde iki rekat abdest alır gelir burada namaz kılarsa Allah ona bir umre sevabı verir. İki ecrin umreti diye geçer. İşte iz düşümü noktası da buraya geliyor. İnşallah erkeklerin namaz kıldığı yer, bayanların değil, bilginiz olsun. Ee, burada e, iki rekat namaz kılana e, Allahü Teala bir umre sevabı verir diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde bildirmiş. Sizlere Medine-i Münevvere'den e, bildiriyoruz bu durumu da. Kuba Mescidi. Burada aynı zamanda on bin kişinin namaz kılabildiği bir kapalı alan var. Bu mescit geniş bir mescit. on bin kişi aynı anda namaz kılabiliyor. E, yoğunluktan dolayı dış tarafları da açtılar. E, dışarıda da artık e, gayrı on bin de yirmi bin, otuz bin kişi, kırk bin kişi neyse namaz kılınabilir bir noktada. Evet, bu alan var. Allah'ım inşallah sizleri de buralara gelip buralarda e, namaz kılmayı, umre sevabını almayı nasip eylesin. Kuba'dan, Kuba Mescidi'nin mekanından sizlere selam olsun. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet, bu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kuba Mescidi'nin girişindeki kapıda yazılı olan hadis-i şerifi. Men tedahhara fi beyti thumme ata mescidi Kuba fesalli fihi salaten kâne lehu ke ecrin umreti. Kim evinde abdest alıp gelir sonra Mescid-i Kuba'da namaz kılarsa, iki rekat namaz kılarsa ona bir umre sevabı verilir diye yazan hadis-i şerif burada. Burası da Kuba Mescidi. Evet. Allah'ım siz güzel insanlar da buraya gelmeyi, buralarda ibadet yapmayı nasip-i müyesser eylesin. Kuba'dan selam ve dua ile.